Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'den çok güzel yepyeni setten kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ve Demet Özdemir sevgilisi Oğuzhan Koç'a da yardım amaçlı Oğuzhan Koç'a destek çıkmış ve kendisi Oğuzhan Koç'un şarkısını paylaşarak, yani bence de zor şarkısını paylaşarak destek olmuş. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar ve Demet Özdemir'in yepyeni karelerini, yeni gönderilerini görmek için benim kanalıma tıklayabilirsiniz ve yepyeni videosunu sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler.